Bunca güzel içinde birisi var ki, bana sevgiyle bakışı başka. Kalbimde yer eden çok oldu ama, onun şu gönlümü yakışı başka. Kalbimde yer eden çok oldu ama, onun şu gönlümü yakışı başka. Kışımı bahara döndürdü benim, sanki bir kısmeti tutuyor elim. Kabına sığmayan coşan bir selim, benimle ağlayıp bakışı başka. Kabına sığmayan coşan bir selim, benimle ağlayıp akışı başka. Simsiyah saçları okşanmak ister, bağrımda gülleri koklanmak ister. Bir altın kalbi var, saklanmak ister. Cana can atıp da akışı başka. Bir altın kalbi var, saklanmak ister. Cana can atıp da akışı başka. Kışımı bahara döndürdü benim, sanki bir kısmeti tutuyor elim. Kabına sığmayan coşan bir selin, benimle ağlayıp akışı başka. Kabına sığmayan coşan bir selin, benimle ağlayıp akışı başka.